Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre Manisa'nın Soma ilçesinde saat 01.36'da 4,8 büyüklüğünde deprem kaydedildi. Deprem yerin yaklaşık 10,24 kilometre derinliğinde gerçekleşti. Deprem Manisa kent merkezi ve ilçelerinin yanı sıra başta İzmir olmak üzere çevre illerden de hissedildi. Depremin hasar ve can kaybına neden olup olmadığının belirlenmesi için saha çalışması başlatıldı. Sarsıntı sırasında Balıkesir'in Savaştepe ilçesinde balkondan atlayan bir kişi hafif şekilde yaralandı. Depremin ardından büyüklüğü 1,8 ve 3,1 arasında 4 artçı sarsıntı oldu. Manisa Valisi Enver Ünlü, merkez üssü Soma olan 4,8 büyüklüğündeki depremle ilgili herhangi bir olumsuz durumun bildirilmediğini açıkladı. Vali Enver Ünlü, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Merkez üssü Soma Büyükışıklar mahallemiz olan saat 01.36'da meydana gelen 4,8 şiddetindeki depremde herhangi bir olumsuzluk bildirilmedi. Ekiplerimiz tarafından sahada gerekli kontroller yapılmaktadır. Geçmiş olsun.